Merhaba arkadaşlar, bir bakım onarım videosunda daha beraberiz. Bugünkü misafirimiz Tsurinoya Lanius. Evet, güzel bir makine, hoş bir makine, hafif bir makine hobidaşlarım. Bugün bu makinenin bakımını yapacağım. Bakımını yaparken de her zamanki gibi teknik özelliklerini sizlere kendi bilgim dahilinde aktarmaya çalışacağım. Şimdi e, bazı hobidaşlarımdan yorumlar geliyor. Videoya başlamadan önce hemen söyleyeyim. Benim hiçbir markayla bağımlılığım yoktur hobidaşlarım. Bağlantım da yoktur. E, bazı hobidaşlarımız e, yani reklam yaptığımızı zannediyorlar veyahut da işte tanıtım filan yaptığımızı zannediyorlar. Hayır hobidaşlarım, ben sadece sizler için makinelerin e, teknik özelliklerini, detaylarını aktarmaya çalışıyorum. İç parçalarını sizlere göstermeye çalışıyorum. Makine alımları yaparken de ona göre kendiniz değerlendirin diye bu videoları çekiyorum. Ee, bazı hobidaşlarıma da tabii ki bakımlarını kendisi yapacak hobidaşlarıma da bir görsel, bir hani e, ön bir bilgi olmuş olur. E, tabii ki detaylı tek tek böyle her şeyi e, nasıl sökeceksiniz, nasıl takacaksınız bunları anlatmam çok zor. E, yani zor derken benim için kolaydı. Benim için kolay ama e, çok zaman alıcı işler olduğu için o kadar detaylarına girmiyorum. Bazı hobidaşlarım ne yazık ki benim firmalarla e, bağlantılı bir şekilde çalıştığımı zannediyorlar. Hayır, öyle bir şey yok hobidaşlarım. Bunu yine e, söylüyorum, belirtiyorum. Hemen hemen her videomda da e, belirtiyorum hobidaşlarım. Şimdi kutu üzerindeki bilgilerini sizlere aktarmaya çalışayım. E, Çin menşeli bir makine. E, burada Çince zaten yazmış. Bakalım İngilizce burada da belirtmiş. Sizlere bunları aktarmaya çalışayım. Super Light karbon body ve rotora sahipmiş hobidaşlarım. Yani hafif karbondan yapılmış rotor ve e, gövdeye sahipmiş. Onu belirtiyor. One piece bell, tek parça e, rotor teline sahip olduğunu belirtmiş. Super strong alüminyum pinyon dişlisinin olduğunu söylemiş. Yani güçlü alüminyumdan yapılmış, onu belirtmiş. Silent Drawing System e, karbon washer demiş. Yani karbon keçelerinin olduğunu belirtmiş.
Yani drag sisteminde, kalama sisteminde. Duble anodize alüminyum makarasının olduğunu söylemiş. Yani çift kat anodizeymiş. on artı bir rulmanlı makinemiz karşımızda duruyor hobidaşlarım. Kutu üzerindeki bilgiler böyle. beş nokta iki bölü bir devir olduğunu da belirtmiş. Maksimum drag kuvveti ise dört kilogram olarak vermiş. Şimdi bunun üç modeli varmış hobidaşlarım. sekiz yüzlük, binlik, bin beş yüzlük. Bunların da misine kapasiteleri sekiz yüzlükte sıfır yüz yirmi sekizden yüz metre alıyormuş. Binlikte ise sıfır yüz kırk sekizden yüz otuz metre alıyormuş. bin beş yüzlükte ise sıfır yüz yirmi sekizden yüz otuz metre alıyormuş. Bu şekilde belirtmiş. Yani bin beş yüzlük var şu anda elimizde. Ee, sıfır yüz kırk sekiz e, milimetreden yüz metre alıyormuş. Tabi sığ kafa e, bu seri bin beş yüz S serisi sıfır nokta altıdan da yüz otuz metre bir kapasitesi varmış hobidaşlarım. P olarak, e, ip misine olarak yani. Kutu üzerindeki bilgileri bu şekilde. Başka da herhangi bir bilgi yok. Şimdi kutuyu şöyle kenarıya alalım. Gelelim makinemize. Gerçekten rengi ve e, hissiyatı güzel. Hafif yüz kırk dokuz gram olarak geçiyor. bin beş yüzlük makinede güzel bir e, ağırlık, hafiflik diyeyim veyahut da. Şurada gördüğünüz gibi tek parça, burada herhangi bir ek falan yok. Evet, rotor teli de gayet kararlı çalışıyor. Bakalım karşımıza neler çıkacak hobidaşlarım. Şöyle kolumuzu sökelim ilk önce. Dişli katlanır kola sahip. Dişli olması gayet güzel. Tabi burada e, bir kapak varmış. Onu hobidaşımız düşürmüş. Şimdi kolu sökmüşken şu topuzunu da bir çıkartalım bakalım. Burada rulman var mı yok mu? Ah, yalnız bayağı bir sert. Büyük ihtimalle oksitlenmiş olabilir. Hemen güçlü tornavidamıza geçelim. Bakalım.
Evet. Açmayı başardık zarar vermeden. Burası da ters diş hobidaşlarım. Bazılarında sola doğru açılır, bazılarında sağa doğru açılır. Bu makinede de ters diş. Evet, şöyle topuzumuzu çıkarttık. Bakın, bir rulman alt tarafta, bir rulman da üst tarafta mevcut hobidaşlarım. Topuzumuz I tipi e, topuz. Evet. Şimdi hemen makaramızı da sökelim. dört kilogram bin beş yüzlük makinede gayet güzel bir e, drag kuvveti. Yani maksimum dört kilogram. Şimdi bakın, burada su geçirmemesi için güzel bir contası mevcut. Düşürdük. Evet, kalama sesini size aktarayım. Unutuyorum genelde. Hobidaşlarım da diyor, abi duyurmuyorsun bize kalama seslerini. Onun için hemen aktarayım diyeceğim. Ama ve lakin aktaramıyoruz. Çünkü neden? Burada yayı yok. Düşürmüş hobidaşımız. Olmazsa onu da tamamlayacağız tabii ki. Evet. İç tarafına baktım, yok. Şimdi makarayı sökmüşken hemen kalama pullarını da görelim. Karbon keçe olduğunu söyledi. Kutu üzerinde bakalım. Şöyle. Evet. Karbon keçemiz mevcut. Bir adet karbon keçemiz ve bir adet de çelik pulumuz var. Hafif güzel bir makaraya sahip. Hava kanalları ve burada serisini gösteren ibareler, yazılar. Makaramız da bu şekilde hobidaşlarım. Hemen gördüğünüz gibi şu kalama sesini çıkartan parçamızda yay maalesef yok. Düşmüş. Şimdi şurada bir rulman çıktı karşımıza ve bir adet de burada sekman görüyorum. Evet, sekmanımızı alalım. Şöyle.
Ve buradaki rulmanımızı da çıkartalım. Evet. Şöyle Daiwa'nın sistemine benziyor. Bakın burada yataklama mevcut. Bu yataklamanın da pim var. Bu pimi şöyle zedelemeden çıkartalım. Pek de çıkmak istemiyorum diyecektim. Yok, geldi. Evet. Bazı burada pimler çok çabuk oksitleniyor. Bunda öyle bir şey yaşamadık. Evet. Şimdi yine aynı, bakın basit bir sistem. Daiwa'dakiler gibi herhangi burada şöyle pul vesaire yok, yıldız şeklinde bir tane civatayla buraya kontra yapılmış. Onu da söktükten sonra rotor somunumuzu da çıkartalım. Bakalım, bu da ters diş. Evet. Rotor somunumuzu çıkartalım. Yavaş yavaş iç organlarına doğru yaklaşıyoruz. Evet, hafif gerçekten. Şöyle bir esneme var mı yok mu diye bakalım. Evet, esneme biraz var o vidaşlarım. Ama rotor teli güzel, kararlı çalışıyor. Ve hemen merak ettiğim misina kılavuz yüzüğünde rulman var mı yok mu? Burası da bayağı sert. Bakalım. Şu tornavidamızı değiştirelim. Evet. Civatamızı söktük. Şöyle ayırdık. Bir adet yataklama pulumuz çıktı. Ve şöyle bunu titanyum olduğunu belirtmiş. Ama tabii titanyum mu değil mi onu şu anda net bir şekilde sizlere kanıtlayamam. <clears throat> Bir adet rulmanımız, bir adet çelik şimimiz ve bir adet de hemen yüzüğün içinde rulmanımız mevcut. İki adet rulman var. Misina kılavuz yüzüğünde. Evet hobidaşlarım, yüzüğümüz de bu şekilde gayet güzel. <clears throat> Şimdi şu kapağımızı bir çıkartalım. Makinamızın iç organlarına doğru <clears throat> yaklaşıyoruz. Şimdi burada herhangi bir yay yok. Burada herhangi bir mandal da yok. Ee, bu sistem güzel. Bu alttan herhangi bir su geçirme, toz toprak geçirme olayı olmaz. Güzel. Ee, şu anda bu şekilde kapalı bir antireverse sistemi var gibi duruyor. Bakalım hemen şöyle pinyon dişisini antireverse'ü tutan şuradaki metal pulumuzu sökelim ve antireverse'ümüzü görelim. Bakalım karşımıza ne çıkacak. Evet, bir adet rulman da hemen burada karşıladı bizi. Ee, şöyle hafif çekeyim. Ama çekmeden önce e, pinyon dişlimizi çıkartmadan önce gövdeye geçelim. Yani bütünüyle bir sistemi oturuşunu görelim. Ona göre çıkartalım. Şöyle parlak bir kapağımız mevcut arka tarafta görsel olarak ve şu arkadaki cıvatanın bir tanesini gözükmemesini sağlıyor. Evet. Gövde cıvatalarımızı sökelim. Bazı makinelerde, karbon gövdelerde maalesef bu cıvata diş, diş yerleri çok çabuk yalama oluyor hobidaşlarım. Hele hele bir kere sökülüp takıldığında bazıları direkt yalama oluyor. İnşallah bu makinede böyle bir şeyle karşılaşmayız. Evet, şöyle bir adet kaldı cıvatamız. Onu da alalım, bakacağız. Bakalım ondan sonra iç organlarında bizleri neler karşılayacak hep beraber göreceğiz.
Evet. Şöyle bir yavaşça kapağımızı açtık. Evet. Hafif. Şöyle pinyon dişlimizi çevirerek crank hareketini görelim ve krankımızı da en geriye aldık. Evet, gayet hissiyatı güzel. Şöyle ana dişlimizi bir çıkartalım. Evet, rulman bırakmak istemiyor. Neyse. Bırakmak istemiyor rulman. Rulman bırakmayınca da yataktan gelmiyor. Şaft miline değiyor. O zaman şöyle yaparız. Şu destek milimizi bir alalım. Bir adet destek milimiz mevcut. Şaft milimiz, krankımız sağa sola çarpmasın diye. Evet, bu da yataktan ayrılmıyor. İlginç. Şöyle tekrar en geriye alayım. Evet, en geride. Ne yapalım hobidaşlarım? Şöyle yavaşça pinyon dişlimizi de çıkartalım. Evet. İki adet rulmanımız burada mevcut. Bir tanesi alüminyum yatağın içinde. Bakın burada bir adet çok ince bir şimimiz var. Antireversümüz ufacık ve toplu bir şekilde duruyor. Yani altı üstü kapalı değil ama toplu bir şekilde duruyor. Gayet güzel. Hemen altında bir adet daha rulmanımız var. Maalesef yine e, diğer Tsurinoyalarda olduğu gibi burasında herhangi bir yatak yok. Dümdüz kesilmiş burası. Maalesef bu benim pek hoşuma gitmedi. E, bu makinede hiç değilse bir yatak olmasını beklerdim. Çünkü e, Tsurinoya'nın en üst segment makinesi olarak biliyorum ben bu seriyi. Lanius. Evet. Bu şekilde de maalesef rulman hala bırakmıyor. Rulman bırakmadığı için de Şaft milimizden dolayı çıkartamıyoruz. Şöyle tekrar, evet, açı hareket edince bakın destek milimiz geldi. Ve şimdi büyük ihtimalle çıkması lazım. Maalesef yine çıkmıyor. İşte açılarından dolayı hobidaşlarım bunlar. O zaman ne yapacağız? Zorlamıyoruz. Şaft milimizi kranktan ayıracağız. O zaman yavaş yavaş tek tek gideceğiz. Zorlama olayı yok. Zorlama yaptığınız zaman maalesef bu parçalar hemen hassas olduğu için sıkıntı yaşatabilir sizlere. Evet, şaft milimizi çıkarttık. Alüminyum değil, titanyum değil, normal e, çelikten yapılmış şaft milimiz. Şimdi ana dişlimizi de bakın zorlamadan aldık. Şimdi şu rulman kurtarmadığı için ne yapıyor? Yataktan çıkmıyor arkadaşlar. Biz de onun için tek tek parçaları söktükten sonra çıkarttık. Evet, dişli çapı e, yani gözüme biraz ufak geldi ama hemen ölçelim. Bakalım çapı kaçmış. Evet, yirmi üç buçuk milimetre bir çapa sahip. Alüminyum, herhangi bir koruma özelliği olmayan, güçlendirilmemiş olarak gözüküyor burada. Şöyle bir kaba pisliğini alayım. Ee, yağları simsiyah olmuş. Evet, şöyle. Bakın ana dişinin sağında ve solunda da rulman mevcut. Evet, ana dişlimizi de söktük. Ne kaldı arkadaşlarım? Krankımız S crank ve burada da crank dişlimiz var. Onu da sökelim. <clears throat> Crank dişlimizi de şöyle aldık. Bakalım burada rulman var mı? Maalesef burada herhangi bir rulman yok arkadaşlar. Şimdi makinamız on artı bir olarak geçiyordu. Bakacağız. Bütün parçalarını söktük makinemizin. on artı bir rulmanımız var mı yok mu görelim. iki adet topuzumuz da çıktı. Bir adet hemen e, şaft bölümünün üstündeki yatağımız da çıktı. üç.
Daha sonra bir adet de hobidaşlarım burada somunun içerisinde rulmanımız mevcut. dört. iki adet de misina kılavuz yüzük setinde çıktı. altı rulman. iki adet pinyon dişlimizde çıktı. sekiz rulman. iki adet de ana dişlimizin sağında ve solunda çıktı. on rulman. Artı bir de anti reverse'ümüz hobidaşlarım. on artı bir rulmanlı makinemiz. Yani sayısı gerçekten doğru. Bakın e, paslanmaz değil hobidaşlarım rulmanlar. Standart rulmanlara sahip. Bakın yapışıyor, geliyor. Paslanmaz olsa bu rulmanlar bu şekilde tornavidaya yapışmaz. Evet hobidaşlarım. Bir farklı model makinamızın detaylarını, parçalarını sizlere kendi bilgim dahilinde aktarmaya çalıştım. Lanius makinamız da bu şekilde. Yani e, L R F avıyla ilgilenen hobidaşlarım için alternatif bir makine, e, fiyatıyla bu hafiflikte makineler e, pek bu fiyata bulunmuyor. E tabii ki kalite çok önemli. Yani burada alüminyum, yani güçlü bir alüminyum pinyon dişliğe sahip deniliyor ama tabii ki bunları e, zamanla kullanınca anlayacağız. Hemen e, burada anlayamayız. Ama pirinçten yapılsaydı bu dişli tabii ki çok çok daha sağlıklı olacaktı. Alüminyum dişli, alüminyum ana dişli, alüminyum pinyon dişli ve alüminyum krank dişlisine sahip. Bütün dişliler alüminyumdur hobidaşlarım. Ya dediğim gibi ben bunu pek e, haz etmiyorum. Yani şu o, pinyon dişlisi pirinçten olsaydı çok çok daha mukavemetli olacaktı. Yani alüminyum sertleştirilmiş, e, kaplamalı veyahut da ısıl işlemden e, sertleştirilmiş geçmediği sürece, özellikle bir hani böyle iyileştirme olmadığı sürece, alaşımlı olmadığı sürece çok çabuk birbirine sarıyor hobidaşlarım. Dişliler aşınıyor. İnşallah bu makinede bu e, özellikleri katmışlardır diyorum ama herhangi bir e, detaylı net bir bilgi de bulamadım maalesef. E, baktığım zaman da dişlilere herhangi bir koruma, sertleştirme vesaire gözükmüyor.
Ee, yani alternatif olarak bu makineyi hafifliğinden dolayı L R F avlarında düşünebilirsiniz. Yani hissiyatı güzel, dönüşü güzel. Ee, tabii ki uzun ömürlülük, dayanıklılık ne kadar, ne zaman olur, ne kadar süre devam eder, onu tabii kullandıkça, test ettikçe öğreneceğiz. Evet, bu videomuzda bu kadar olsun hobidaşlarım. Her zamanki gibi ne diyoruz? En iyi makine bakımı yapılandır. Oltası suda olan herkese rastgele.